Aliyan kırk beş gündür P U B G Mobile oynamıyorum kanka bak.
Bana ne abi ya?
kırk beş gün oldu. Hadi askere gittim geldim. Ondan önce de video stoklayacağım diye bir tane girdik falan filan. kırk beş gün, hadi kırk gün, kırk beş gün oldu yani. Bir buçuk ay oldu oyuna, oyuna girmeyeli. Bir buçuk aydır silahlarla falan ateş etmiyorum arkadaşlar. Gittik askere, gerçek silahlarla ateş mateş falan bir şeyler, tak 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 bir şeyler. Her neyse orayı geçiyorum komple. Ufacık bir hastalığa yakalandım. Hatta bu hastalıktan dolayı Gata'ya falan gittim ben. Kalçamdan yani götten iğne oldum. O derece kötüye gitmişti zaten durumum. Çünkü yattığımız yer toz topraktı. Topraktı ya. Toz değildi abi. Topraktı bak. Toprak. Net topraktı yani. Eğitime gidiliyordu. Eğitimden geliniyordu. Millet yorgun yargın oluyordu. Biz de direkt yatağa geçiyorduk. Botları, ayaklarımız botlar dışarıya doğru bakıyordu. Kıyafetlerle yatağa girince ne oluyordu? Toz toprak hepsi yatağa geçiyordu. E sonra hepimiz orada hastalandık falan filan, zarsuz zor. Neyse anlatmayacağım. Sonra yayına sakladım askerlik anıları. Kısa bir askerliğim oldu. Bedelli arkadaşlar biliyorsunuz ki. Askerlik anılarımı canlı yayın açtığımızda zaten sizlerle paylaşırız. Sizleri de daha fazla yormak, daha fazla bekletmek istemiyorum. Genel durumum şu an birazcık burun akıntım var. Birazcık yutkunurken ve konuşurken fazla konuşunca boğazlarım acıyor ve öksürme ihtiyacı hissediyorum. İleride geçer, bir haftaya geçer, hiçbir sorun kalmaz diye düşünüyorum.
Kusmamaya çalışıyorum şu an. Ananı s-
Şimdi kırk beş gündür P U B G Mobile oynamıyorum. Bakalım oyunun içerisine geçtiğimizde nasıl bir şey bizi bekliyor göreceğiz. İlk defa sizlerle birlikte atlayacağım. Hazırsanız hızlı bir şekilde oyunumuza geçişimizi yapalım. Bekle, bu videoya like at, ondan sonra geç. Tamam, bu videoya like at, like'tan sonra devam. Tamam, hadi bakalım.
Tamam.
Bu mod şu an oynanamaz. Şuraya aktarıldın klasik rütbeli Erangel. Oğlum oyun modu gitti mi? Oğlum bu gece yeni mod gelse? Ya bu gece yeni mod geliyorsa ve ben şu an modsuz bir video çekiyorsam? Dur ben bunu öğrenip geleceğim, bekle. Neyle ateş ediyordum şimdi? Tamam tamam, şaka yaptım, şaka yaptım, o kadar da değil.
Ağam eğlenir benimle.
Oğlum çok heyecanlandım lan. Aa, oyun modu da yok. Ha bu arada oyun modu yokmuş arkadaşlar. Oyun modu yok. Eskilerdeki gibi military base bomboş. Oraya atlayalım. Koluma da ben saati takayım, bu heyecanlanma saati. Size o heyecanlanma şeyini ben bir açayım, bir dakika dur. Nerede o? Oyunun sesi size fazla gelebilir. Oyunun sesini şu anda ayarlayamıyorum. Ama ayarlamaya çalışacağım, hiç merak etmeyin. Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte P U B G Mobile'e kırk beş gündür uğramayan adamın bakalım nasıl bir şey olacak hep birlikte göreceğiz. Aman silah. Baba silah. Şimdi mi verdin? Tamam bir şey yokmuş kanka. Ben devam aynı. Hala aynı şekilde devamım reis. Reis hala aynı şekilde devamım be. Vallahi bak. Bak hiç eskime var mı? Yok. Eskime var mı? Hiç kendimizden ödün vermiş miyiz? Yok. Adam akıllı bir silah bulalım da ama. Yemin ediyorum oyun oynamayı özlemişim ya. Vallahi oyun oynamayı özlemişim ha. Woohoo!
Oğlum heyecanlanma lan.
Çok güzel. Çok güzel. Harika. Evet. Yan tarafımızda düşmanlar var. Onlar için adam akıllı bir tane silah bulsak.
Pompik okeydir. D B S olsa daha iyi olur. En azından yakın temas için. Ee, A K, A K de olur. Dur, bomba atmayı unutmamışız. Bomba atmayı unutmamışız. Hala bok gibi atıyoruz. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum ben niye atamıyorum hiçbir şey ya? Sokacağım ama ha. Harbiden hiçbir şey atamıyorum ya. Tam önümde bir yere yattı o. Aha gelişiyor, geçiyor, geçiyor. Onu da mı aldım? İkisini de aldım mı? Bak spreylerde bir sıkıntım var. O kadar kaliteli değil şu anda hiçbir şey. Tamam, tamam, tamam. Sıkıntı yok. Şunun tepesinde de var ama vurabilir miyiz? Önümde engel var değil mi? Heyecanlanmak. Şunu alacağım hemen. Bundan bahsediyorum abi. Bak alışamadım diye bundan bahsediyorum. Tamam. Önümde. Tamam. Onun arkasına pusmak olmuyor kanka ama. Oğlum. Aa korktum. Kanka artık yeniden doğma diye bir şey yok bak. Mod yok ha.
Bakacağız kimin da aşağı daha büyükmüş.
Merhaba. Bu zaten bottu. Arkadaşlar fazla konuşmuyorum. Biliyorsunuz boğazlarım söylemiştim zaten. Ondan dolayı konuşamıyorum şu anda, haberiniz olsun. Bir şekilde atıldı. Bu kadar şeyimiz var. Bir tane bulduk kit. Saiga iyidir ya yakın temas için. dokuz leş ama oyun modu yok. Bak oyun modu olmadığı için şu an karşılaştırma yapamıyorum. Hani şey diye hmm, evet iyi şu anda ya da çok kötü falan diye hiçbir karşılaştırma yapamıyorum. Sniper'ı alamam. Bir altı ya da sekiz bulmadığım sürece bence sniper almamam lazım. Şunun tepesinde adamlar var ama nerede? Bak o taraftan fişek atıldı. Ama kimseyi görmüyorum. Bak duydum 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 gördüm gördüm. Tamam. Ufak o minicik sesini duydum lan senin. Neredeler? Gitmediniz herhalde. Kendini göstermeyecek.
Anca böyle yapacağız ona. Hello. Niye o kadar gittin ya? Aşağıda hala adam olabilir bu arada. Lan adam arabayla geldi ve gitti. M G mi? M G'yi alırım. M dört var. M dördü mü alsam? M dört almayacağım ya. Diğeri şimdi arabayla buraya kadar geldi ama sen nereye gittin ya? Ya şunu test de yapalım. Sessiz sessiz ilerleyelim. Alan bu tarafta da değil. Aa, bir tane ilerleyen biri var lan. Bot galiba ama bu. Evet. O arabalı geri gitti bence, biliyor musun ya? O arabalı nereye kaybolmuş olabilir? Köprüden geri gitmiştir. Fight olduğunu, araba gördü, buggy gördü, bombalama gördü, ses gördü, smoke gördü. Bence bu adam geriye doğru kaçtı artık. Military bence boştur da köprüden geri geçebiliriz karşıya doğru. Bak yeni oyun modu yok ya. O yüzden şu an on iki kill oyun modu olmayı olmamasına rağmen iyi mi kötü mü hiçbir şey söyleyemiyorum ya. Çünkü oyun modlarına o kadar alıştık ki oyun modsuz kaç kill aldığımız şeyleri, maçları falan hiçbir şeyini hatırlamıyorum ya. Eğer bu kadar kişi sayısı kalmaya devam ederse alanın sonuna kadar, ki hiç zannetmiyorum. Güzel. Ama hiç zannetmiyorum ya bu kadar kalacağını. Aha buggy. Evet. Ben bu arabaya buggy mi dedim az önce? İyi hadi buggy olsun. Tamam, bundan sonra senin adın buggy olsun, tamam mı Uaz? Bundan sonra senin adın buggy olsun. Ben oyuna full konsantre olunca her şeyin ismi birbirine giriyor. Yani şu arabayı bile buggy dedik ya, başka bir şey demiyorum. K F C mi? Oha, Barış abiyi mi yiyeceğim? Barış abiyi yiyemiyorum. Barış abi içeyim bak peki. Oo, afiyet olsun. Oh! Kaç param var? otuz üç geç. Barış abiyi yedim yuttum bu arada. Teşekkürler. Hadi hadi kolaysa, hadi kolaysa diğer elemanları bul ya. Kolaysa diğer elemanları bul ya. Normalde video çekerken ilk maçlarda falan filan sürekli atlayıp atlayıp ölürsün ya. Hani video çekerken falan filan. Şu an ilk maçım ve ilk maçtan video çıkacak diye mutluyum. Ama bunun arkasına sanki bir maç daha girilir gibi. Eğer bu kadar kişiyle devam ederse kill sayımız. Yani maçın sonunda güzel kill sayısı bulursak tek maç olur da. Bu red zone benim götümde patlamaz. Fişek var. Gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Red zone yok bir şey. Yeniden canlanma yok. He. Abi yeniden doğma yok arkadaşlar. Yeniden doğma yok. Arkadaşını kaldırma yok. Şu an hiçbir şey yok. Ondan dolayı bu, bu, bu kill sayısı gayet normal. Bu kill sayısı gayet normal şu anda. Millet yeniden doğmuyor ki ölünce. Ya da arkadaşı gidip kaldırmıyor sonuçta. Gel abi şu flare'a da bir basalım. Hemen önündeki şeylerdedir büyük ihtimalle ya. Şu evler. Aynen öyle.
Oh. Can basmam lazım. Can basmam lazım, can basmam lazım, can basmam lazım, can basmam lazım, can basmam lazım. Bu oyuncular ne peki? Niye böyle oyuncular denk geldi bana peki? Oyuna girmiyorum diye beni bot ligine mi attın? Şey diye. Alıştır lan hadi hadi. Sen bunlarda biraz alıştırma yap. Bunların üzerinde bunların vücuduna biraz deneme yap falan. Oğlum benim denemeye ihtiyacım yok ha. Kral sen beni çok yanlış anladın. Benim kimsenin üstünde bir şey denemeye ihtiyacım yok. Evelallah iyi oynuyorum. Ama bu oyuncular biraz küfür gibi oldu bana. Bu oyuncular gerçekten bana küfür gibi oldu biraz. Bu oyunculara denk gelmeden önce oyuncular gayet bu iyiydi bu arada. Niye böyle oldu bilmiyorum. Ya şunları öyle atlayalım bari. Neredeler baba bunlar? Nereden bulacağız bu adamları? Kolay mı lan öyle adam bulmak? Kanka alan çok büyük ve on beş kişi gözüküyor. Adam kendine bombaladı lan.
Senin kafanı s**eyim.
Yok, bu maçtan sonra bir maç daha izle, izlersiniz siz arkadaşlar, merak etmeyin. Abi drop'a doğru gidiyorum. Belki drop'ta denk geliriz. Hı hı. Görmüyorum lan seni. Bakar mısınız? Bomba gider mi lan oraya?
Liberator. Death operator.
İşte bu.
Bomba mı attım? Füze mi attım? Bir şeyler oldu orada. Kardeşim kusura çok özür dilerim bu arada. Gerçekten çok aşağılık bir hareket yaptım ben ya. İstemeden oldu ama kral vallahi bak. Bu canımızı fulluyor. Bu, bu Barış abi canımızı fulluyor. Bu Barış abi boostumuzu mu fulluyor? Bu Barış abi boostumuzu fullemiyor. Boostumuzu basıyormuş sadece. Tamam, yine de teşekkürler. Ben drop'a geldiydim en son. Drop'a bakamadım. Birisi birisini vurdu. Bey ses gelmedi. Büyük ihtimalle Pochinki'nin o taraflardır diye düşünüyorum artık. Buradan ses gelmediyse. Arkadaşlar yorumlara paslanmış mıyım, paslanmamış mıyım? Belirtirseniz çok sevinirim. Teşekkür ederim. Kral geriye kalan elemanları nereden bulacağız şimdi ya? Aşağıdaki evde arabalar var. Gidelim oraya doğru.
Hı hı. Odaya girdi ya o. Tamam. Nakı daha kaldırmamış. Daha yeni içerideyken daha yeni kaldırmış. Yok, oyuncular çok düşük geliyor şu an bana. Verdin mi sniper mermisi? Adam mı gördüm ağacın orada? Doğru görmüşüm. Son mermi. Ayak sesi. Allah Allah, korkuttu beni ya. Bu adam bot olsa silah... Bu adam bot değildi ama. Silahını bırakıp gelmezdi herhalde yani kucağıma. Bot olsa silah çekerdi yani. Niye öyle bir şey yaptı acaba? E buradaki vurduğumuz eleman nerede ya? Onu bir lootlayacaktık. Tabii eskiden modlu oyunlar vardı. Eskiden dediğim bir, bir saat önce maksimum. Herkes deli yürek yemiş gibi ortaya atlıyorlardı. Yeniden doğuş kartı alırım zaten ne olur ne olmaz diye. Ne oldu baba bir anda? Yeniden doğuş kartı bitti. Benim arabanın benzini de bitti. Geçmiş olsun. İşin garip yanı şu an sniper mermim de yok. Uzaklara M G ile sprey de atamam. Hmm, birisi buggy ile gezmekte. Gel gel drop'a gel. Bak bakalım bana. Bak bakalım bana.
Five minutes later.
Bak bana bak bana bana. Öyle duracak değil mi? Böyle salak gibi duracak değil mi orada? Kanka sen. Madem peek atacaktın neden arabanın tekerini aldım yani? Bum. Demek M yirmi dört. Abi son bir. Son bir kaldı. O da Fatih Ligi'nde galiba. Nerede acaba? Nerede olabilirsin ki yani? Nerede olabilirsin yani? Harbiden yok lan eleman, helal olsun bu arada. Harbiden neredeysen şu an gerçekten helal olsun. Şu an tam birinciliği sana vermek yakışır yani bana şu anda. Kanka eleman görünmüyor ya. Şunlardan bir tanesinin kesin arkasında yatıyor olabilir ya. Bunun tepesine çıkalım.
Var mı gelen, sürünen, eden? Hala yok lan adam. Adam hala yok lan. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Okey, yirmi sekiz leş, üç bin yedi yüz yirmi iki hasar, yeniden doğma yok ve şey yok vesaire vesaire. Hadi bir sonraki maça geçelim. Bir sonraki maça da bakalım nasıl olacak.
Bakacağız sonuca.
Abi bir öncekinde de military atladık. Şimdi de military atlıyoruz. Bir sonrakinde School'a atlayalım. Bir sonrakinde Toki'ye atlayalım. Bir sonrakinde Georgopol konteynerlara atlayalım. Ya şu yeni oyun modları gelmesin. Şöyle diyelim ki arkadaşlar bu sefer military'deyiz. Bu sefer Toki'deyiz. Bu sefer Georgopol konteynerlardayız. Abi yok. Hep bütün videoların açılışı arkadaşlar, hepinize selamlar, hoş geldiniz. Yeni oyun modunda yeni mekan atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. E, hep aynı. Hep aynı baba. Gerçekleştirmeyelim bir defa da. Mesela havada düşman vuruyoruz bölüm bir. Böyle bir şey olabilir mi ya? Git. Kovdum. Bu arkadaşını bir yerde kaldırır o ya. Arka taraflara atlayanlar çok oldu. Bak hemen hiçbir şey bulmadan bu tarafa doğru ilerleyeceğim. Önümde eleman var. Kim bekliyorsun reis? Allah, ver bakalım şunları. Load. Abi uzaktaki elemana gitsem mi? Bot değil mi onlar ya? Bir tanesi bot değil. Ama oraya bot. Abi bot. Bence sağı tarafında pusuyor. Biliyorum abi ben. Ben artık sizi çözdüm kanka ya. O kadar salak oyuncularsınız ki yani.
Oha, ne diyor?
Oyun basit abi. Ayak sesi var. Hareket etmeyelim. Altımıza sıçmış gibi davranalım. Tamamen böyle oynuyorsunuz bak. Altımıza sıçmış gibi ya oynayalım. Yani yürümeyelim anlamında, anladın mı? Yani, sus sus. Altıma sıçtım, yürüyemiyorum. İnanılmazsınız. İnanılmaz oyuncularsınız gerçekten. Bunun içinde kankan.
Bak. Ama şey gibi oyuncular var dedik. Saklanan. Bir dakika, kilimi mi çaldın? Sen bir mermi falan atıp kilimi mi çaldın? Gerçekten mi ya? Ben senin... Yapma onu be bot ya. Yapma onu be bot ya. Yapma onu be bot ya. Ne yapacaksın şimdi o kili? Al, nereye götürdün ya? Bak bu beni üzdü. Şu an hiç kimse, hiçbir şey beni üzmüyordu ama bu beni gerçekten üzdü ve yaraladı yani, derinden yaraladı. Şu arabayı alalım, arka taraflara gidelim. Belki orada düşman vardır. dokuz leşim olacaktı bak. Hala düşman vardır ya. Yok mu? Vardır kanka, yok canım, daha neler. Üçlü evlerde vardır. Oğlum ben atladığımda hatta üçlü evlerde adam vardı da ben başka bir tarafa doğru ilerledim. Oğlum bu adam bir tanesi evin çatısına atlamadı mı? Ana loot bile atılmamış lan burada. Demek ki adam atladı ve gitti. Adam atladı ve gitti herhalde. Aha. Hello. Solo queue mu girdin? Adam solo queue girmiş. üçe attım, bu adamda iki bir tane daha altı vardı. Onu da üçe çekelim. Sen delikanlı bir adama benziyordun. Sen Nova'yı komple temizleyip ondan çıkmışsındır bence yani. Nova'da kimse kalmamıştır. Sana inanıyorum ve güvenmek istiyorum, hadi. Abi Nova doluysa mesela şimdi adama yazar yani, anladın mı? Bak dokuz leşim var. E çıktım, otuz altı kalan var. Şimdi ben bunu nasıl videoyu atayım şimdi sizlerin karşısına? Yeni modunda öyle gelme özelliği var yani, gelmesi lazım. Yeni doğanlar yok çünkü. Ölüp yeniden doğabilenler yok.
Dubai yok, bir yaram yok.
Oyun modu gibi kalabalık olmuyor atladığımız yer. Tamam, o da, o da ona da kabulüz. Ona da kabulüz. Hadi o zaman düşman görürsem video biter. Düşman görürsem değil. Düşman vurursam video biter. Hazır mısın? Tamam. Hadi. Düşman vurduğum anda video bir anda bitiyor arkadaş. Çünkü maçın sonu güzel olacağını düşünmüyorum abi. Fakat düşman görürsem video biteri yanlışlıkla söyledim. Düşman görürsem demedim bak. Düşman vurursam dedim. P U B G Mobile düşmanı göster bana ya. Aa. Abi geziyorum bayağı bildiğinden, tavaf ediyorum şu anda P U B G Mobile'daki haritayı.
Three weeks later.
Gördüm. Vurursam bitiyor mu şimdi?
Kanka ateş edersem değil bu arada yani. Mermim tutarsa demedim. Ölürse. Ölürse biter. Öldüremiyorum, acaba video bitmesin diye mi? Oo, adam anlık anlık sağ sol yapıyor lan bu arada. Oo, video bitmesin diye uğraşıyorum. Video bitmesin diye uğraşıyorum. Tamam şaka şaka hadi. Arkadaşlar görüşürüz, tamam. Düşmanı düşüreyim, video bitti. Lan düşsene lan. Arkadaşlar kendinize iyi bakın, video bitti. Bak bana. Oo oğlum balkona çıkmışsınız, söylesenize. Siz burayı şimdi orada dört kişi var ya. Birisini düşürdükten sonra o kadar merak edeceksiniz ki acaba vurdu mu? Diyeceksiniz ki acaba vurdu mu hepsini yoksa öldü mü falan. Acaba içiniz içinizi yiyecek değil mi? Dur bak birisini daha bayamadım değil mi? Hadi ya, hadi ya bitir videoyu burada.
Hala gitmediniz mi? E iyi de bitti. Evinize gidin. Le gidin, gidin.